Bir seyircimiz yirmi altı yaşında menisküsü yırtılmış ve ameliyat olmuş. iki yıl sonra diz ağrısı tekrar başlamış. Menisküs alınan yerde kireçlenme başlamış ve ameliyat olmasam daha mı iyi olur? Şimdi tedavi için ne yapmalıyım? Kök hücre uygun mu diye soruyor.
Evet. Aslında bu yirmi altı yaşında alınacağına, aslında menisküsü yırtığı ameliyatla alınacağına dikilseydi.
Hı hı.
Gençler olduğunda mutlaka dikelim. Sonra kök hücre uygulayalım peşinden. Çünkü dikmek de yeterli olmuyor tam olarak.
Biz de nereden bileceğiz?
Kök hücre.
Doktor öyle yapıyorsa yaptırıyoruz.
Evet. Yani artık öğretiyoruz. Yani bunlar stil olarak böyle olsun.
Evet.
Ama aynı hasta diyelim altmış yaşında menisküsü var. Dikilebiliyor mu? Çok zor. Dikilemiyor maalesef. Orada kök hücreyi direkt uygulayacağız. Ama gençlerde yırtık varsa, ciddi bir yırtıksa mutlaka dikilmeli. Dikilebiliyor, ulaşılabiliyorsa mutlaka dikilmeli. Peşinden kök hücre yapmalıyız. Bu ideal olanı. Şimdi bu kardeşimiz de yirmi altı olduğu için e, menisküs alındı. Menisküsün alınması doku boşluğu yarattı. O yüzden de sert vuruşlar yaptı kıkırdak mecburen.
Hı hı.
Süspansiyon etkisini kaldırdı şey, menisküs alınan kısım. Orada kireçlenme gelişiyor maalesef. Sürtünmeden dolayı ve kıkırdak azalıyor, yarılıyor. O yüzden yani mutlaka kök hücre yaptırsın uygun bir vakitte.
Hı hı.
Bu kök hücre ne olsun? P R P olmasın. Kandan olmasın. Kemik iliği veya karın yağından olsun lütfen. S V F, stromal vasküler fraksiyon deniyor buna da.